Nurhanın El İşilerimden, YouTube kanalımdan merhabalar sevgili hanımlar, değerli arkadaşlar. Yine çok güzel bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Dilerseniz birlikte başlayalım. Hemen şöyle modelimi göstereyim. Daha önceden iki motif hazırladım. Yazmanın kenarını da modelim için bir kısmını ikişer zincir çekerek tığ battısına hazırladım. Başlayalım dilerseniz. Hemen şöyle motiflerin arasındaki tığ battıyı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane hazırlamışım. 3, 4, 5, 6. 1, 2 zincir çek, pardon, 2 sefer tığıma doladım. Bir kutu atlayıp ikinci kutuya girdim. 2, 2, 2 kapattım. Aynı yuvaya bir sık iğne girdim. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilmeğimi uzatıyorum. İkinciyi girdim. İkinci ilmek, üçüncü ilmek, 4, 5, 6, 7. Son sık iğneyi girdim. Ardından iki zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim. Tekrar iki zincir, ikinciyi girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde ilmekleri bırakıyorum. Son ilmeğimi aldım, çeviriyorum. İlk ilmeğe girdim. Bu şekilde bir sık iğne, ikinci sık iğneyi girdim. 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğe yine 2 sık iğne giriyorum. Tekrar 3 zincir, sıradaki ilmeğe girdim. 1, 2 sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. Pardon. İkinci sık iğnemi girdim. 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğe girdim. İkinci sık iğneyi girdim.
Son ilmeğe girdim. 2 sık iğne kapattım. 3 zincir çektim. Üçüncü tığ battıya girdim, kapattım, çevirdim. 2 zincir çektim, zincir yuvaya girdim. 1 trabzan, 2 3 4. Bir sık iğne girdim, 2 zincir çektim, ipimi aldım, sıradaki zincir yuvaya girdim, 1 trabzan, 2 3 4. Yine bir sık iğne girdim, 2 zincir çektim, ipimi aldım, sıradaki zincir yuvaya 1 2 3 4. Sık iğneyi girdim, tekrar 2 zincir, bir trabzan, 2 3 4. Son sık iğneyi giriyorum. 2 zincir, tekrar sıradaki yuvaya bir trabzan, 2 3 4. Son sık iğneyi girdim. 2 zincir, tekrar sıradaki zincir yuvaya 4 trabzan giriyorum. Ardından bir sık iğne. Son 4 trabzanı giriyorum sıradaki yuvaya. Sık iğneyi girdim. 2 zincir çektim, sıradaki kutuya girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki kutuya girdim. 2 zincir, sıradaki kutuya girdim. Bu şekilde devam ediyor. Modelimizi tamamlamış olduk. Gerçekten de çok şık, zarif bir model. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.